Herkese merhaba. Kadın Analist kanalına hoş geldiniz. Ozan ve Sinem'in sezon finalinin ardından birlikte tatile çıktığı ortaya çıktı. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Televizyon dünyasının iki sevilen ismi Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal, başrollerini paylaştıkları dizinin sezon finalinin ardından gizlice birlikte tatile çıktı. Derginin kulislerinde fısıldanan bu iddia, kameralara yansıyan karelerle nihayet doğrulandı. İkilinin birlikte vakit geçirdiği görüntüler sosyal medyada kısa sürede gündem olurken, bu yakınlık yeni bir aşk mı doğuyor sorularını da gündeme getirdi. Bu aynı zamanda şu soruyu da beraberinde getirdi. Ekranların karizmatik ismi Ozan Akbaba, bu sezon sergilediği başarılı performansla adından söz ettiriyor. Sinem Ünsal da yine güçlü oyunculuğu ve ekrandaki keyifli duruşuyla izleyicinin gönlünü fethetti. Sezon finalinin ardından kısa bir mola vermek isteyen ikili, İstanbul'un karmaşasından uzaklaşıp Ege kıyılarında dinlendirici bir tatil geçirmeye karar verdi. İlk başta her şey basit bir tesadüf gibi görünse de, aynı otelde kaldıkları ve bütün gün birlikte vakit geçirdikleri öğrenilince işler değişti. Birlikte tekne turuna çıkan ikili, koylarda birlikte yemek yedi, denizin tadını çıkardı ve çift gibi davrandı. Magazin muhabirlerinin ilgiyle takip ettiği Bodrum bir başka aşka sahne oldu. Bir sabah ünlü oyuncular özel bir tekneyle denize açılırken görüntülendi. Sinem Ünsal'ın sade elbisesi ve Ozan Akbaba'nın rahat şort ve tişört kombinleri doğal ve rahat tavırlarıyla dikkat çekti. Tekne turu sırasında bol bol sohbet edip, zaman zaman birbirlerine gülümseyerek baktıkları anlar kameralara yansıdı. Başka bir görüntüde ise çiftin gece vakti sahilde baş başa yemek yerken içtenlikle gülümsediği görülüyor. Çevredeki turistler tarafından da tanınan oyuncular, fotoğraf çekilmemek için özel bir bölümde oturmayı tercih etti. Sinem Ünsal ile Ozan Akbaba daha önce hiçbir projede birlikte rol almamıştı. Ancak yakın çevrelerinden edinilen bilgiye göre ikilinin ortak arkadaşları aracılığıyla tanıştığı ve zamanla sık sık görüşmeye başladıkları öğrenildi. Birbirlerinin hayata bakış açılarına ve enerji seviyelerine hayran olduklarını belirten Kaynaklar, bu tatilin sadece bir dostluk gezisi olmadığını vurguluyor. Kulislerdeki söylentilere göre çift henüz ilişkilerini açıklamaya hazır değil. Ancak bu tatil, aralarındaki bağın çok daha derin olduğunu kanıtlıyor. Yakın arkadaşlarından bazıları, evet, aralarında özel bir bağ var. Ama aşksa, bunu ancak zaman gösterecek, diyor. Görüntülerin sosyal medyaya sızmasının ardından ikilinin hayranları ikiye bölündü. Bazı takipçiler, birbirlerine çok yakışıyorlar, umarım aşk başlar, yorumunu yaparken, bazıları da böyle bir yakınlığın ancak arkadaşlık olabileceğini savundu. Ancak çoğu kişi, Ozan Akbaba'nın sert mizacıyla Sinem Ünsal'ın saflığı arasında büyük bir uyum olduğuna inanıyor. Instagram.